Küçük hanımlar, küçük beyler merhabalar. Dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Sevgili öğrencilerim, 6. sınıf konu anlatımlarına başlamıştık. Söz sanatları konu anlatımını yaptık. Sonra üzerine güzel bir etkinlik videosu yaptık. Şimdi bu dersimizde söz sanatları ile ilgili harika bir soru çözümü yapacağız. PDF yine ücretsiz bir şekilde açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan dilediğiniz şekilde indirebilirsiniz. Haydi dilerseniz soru çözümümüze başlayalım. Videoyu durdur. Sen çöz, sonra benim çözümümü izle. Kaç doğru kaç yanlış yaptığını yorumlarda konuşalım. Evet, bu paragrafta aşağıdaki sanatsal anlatım yollarından hangisi kullanılmıştır? Hayatımın en mutlu anını yaşadığım o an sanki bizim suçtan, cezadan ve pişmanlıktan kurtulduğumuz gibi dünyada yer çekimi ve zamanın kurallarından kurtulmuş gibiydi. Gibi. Bu gibiler beni neye götürür sevgili öğrencilerim? Elbette benzetmeye götürür, değil mi? Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktı. Peki ikinci soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde kişileştirme sanatı yapılmıştır? Kişileştirme, insan dışındaki varlıklara insani özellikler yükleme işidir, değil mi? Toprak ipek gibi yumuşacıktı. Burada benzetme var öğretmenim. Geçtim. Bahçıvanın deyimiyle tam kıvamındaydı. Burayı da geçelim. Nemliydi ama yine de bir susamışlık vardı toprağın halinde. Susamak bu insana ait bir özelliktir öğretmenim. Belli ki beklediği bir şey vardı. Aa, bir şeyler bekliyormuş toprak. Yine insana ait bir özellik. O zaman 3'ü ve 4'ü alacağız. Cevabımız D seçeneği olacaktı. Peki üçüncü soru. Metinde hangi söz sanatı kullanılmıştır? Kaplumbağa debeleniyor ama bir türlü yan dönüp ayaklarının üzerinde duramıyordu. Beni kaldırın der gibi o çırpınışını aklımdan çıkaramadım. Duvar taşları görünümlü kabuğunu iki taraftan kavrayıp düzeltiyorum. Bir süre korkudan çıkmıyor kabuğundan ama sonra yavaş yavaş çalılıklara doğru yürüyor. Şimdi buraya baktığımız zaman burada bir hani şurada bir şey vardı bakın, beni kaldırın der gibi o çırpınışını der gibi. Burada kişileştirme mi vardır, benzetme mi? Benzetme değil mi? Der gibi. Onun dışında bakın duvar taşları görünümlü kabuğu derken kabuğunu duvar taşlarına benzetti. Ağırlıklı olarak kullanılan sanat sizi ilkten kişileştirmeye götürse de benzetme sanatıdır. Çünkü burada insani özellikler yüklenmemiş. Debelenmek doğada olabilen bir özelliktir. Çırpınmak doğada olan bir özelliktir. Peki geliyorum dördüncü soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde abartma sanatı vardır? Sıradan bir olayı bile çok önemliymiş gibi anlatma yeteneği vardı. Burada abartma göremedik. 3 gün çalışarak işi ancak bitirebilmişti. Yok, yine göremedik. Günlerdir yağan yağmur taşkınlara sebep oldu. Bir abartma yok. Olanı söylüyor adam. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Dağ yıkıyoruz be. Dolayısıyla birazcık abarttık değil mi? Cevabımız D seçeneği olacaktı. Peki beşinci soru. Hangisinde zıtlık sanatı yapılmamıştır? Sabah akşam seni arıyorum her yerde. Sabah akşam öğretmenim bunlar zıt anlamlı kelime. Tamam.
Her bulduğumda yenilerini ararım umudun. Var mı zıt anlamlı kelime? Göremedik. Arkadaşlarla sorunumuzu iyi kötü çözdük. İyi kötü, bunlar zıt anlamlı. Sıcak bir mevsimden sonra soğuk bir elveda. Sıcak, soğuk, bunlar zıt anlamlı. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktı. Evet, 6. soru, hangisinde kişileştirme yoktur? Binlerce yılın sessizliğini yaşıyorum, yürüyorum kentin ağlayan sokaklarında. Yakaladık değil mi? Hemen eleyelim. Ben aynaların içinde geçirdim günlerimi. Oynadım bir yaşam boyu kendimle saklambaç. Var mı burada kişileştirme? Açıkçası ben göremedim. Gülmezse yüzün bahçelerin kalbi ağlar. Bahçelerin kalbi ağlar. Evet, kişileştirdik. Cılız fideler senden güç alır. Güç almak. Kişileştirdik. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktı. Evet, 7. soru. Bu paragrafta aşağıdaki sanatsal anlatım yollarından hangisi kullanılmıştır? Yoksul bir ninenin çelimsiz bir kedisi vardı. Kadıncağız kendi yemeğinden artırdıklarını kediye yediriyordu. Kedi çok zayıftı. Günün birinde tombul, gürbüz bir kediyle karşılaştı. Ona çok özendi. Son cümlede anladık ki burada kişileştirme yapılmış. Peki bu konuşmada aşağıdaki sanatsal anlatımlardan hangileri vardır? Deniz ve Mehtap sordular seni. Neredesin? Denizi ve Mehtap'ı konuşturduk. Neredesin diye konuştular. Aynı zamanda da kişileştirmiş olduk. O zaman cevabımız C seçeneği olmalıydı. Peki 9. soru. Bu dizede aşağıdaki sanatsal anlatım yollarından hangisi kullanılmıştır? Bozuk bir şemsiye gibi kapanıyor güneş gibi, değil mi? Bozuk bir şemsiyeye benzettik öğretmenim. Cevabımız B seçeneği olacaktı. Peki 10. soru. Cümlelerin hangisinde benzetme yoktur? Yine zeytinyağı gibi suyun yüzüne çıkmayı başardı. Evet, var benzetme. Bir haftada kabak çiçeği gibi açıldı. Benzetme var. Bu saatten sonra eski defterleri karıştırmayalım. Burada göremedik. Çocuklar bekçiyi görünce çil yavrusu gibi dağıldılar. Evet var. Cevabımız C seçeneği olmalıydı. Evet sevgili öğrencilerim. Kaç doğru kaç yanlış? İnşallah 10'da 10 yapmışsınızdır. Yorumlarda bunları konuşalım. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel liseler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.